Gençlik yeni videoda hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda logbait oynayacağız kupada. iki nokta altıyı bıraktım malum, topa vesaire nerf geldi. Aynı zamanda logbait'e geçmemin sebebi de hızlı deste oynamak istemem. Bir de Goblin çetesine bir buff geldi. Evet. Nedenleri bu şekildeydi. Evet, keşke öyle yapmasaydım. Goblin çetesine atmak yerine keşke fıçıya atsaydım. Şöyle prenses salalım şöyle. Evet, prensese elinde büyüsü var mı emin değilim. Evet, olsun. Evet, şu an biz daha fazla hasar verdik galiba. Ki adam on üç level. Evet, şöyle tomruk basalım. Yani adam yüksek ihtimal mega şövalye basmayı bekliyor. Benim düşüncem o yönde. Hop, bir dakika. Şöyle fıçı basalım. Valkür'ü bir tık daha geriye koyabilir. Aa yok. Güzel yere atmışız. Evet, o Valkür'ü Mega Şövalye yok edecek diye umuyorum. Ve yok etti de. Köprüden prenses basalım. Evet, adamın elinde okçular vardı. Şöyle çeteyle karşılayalım. Evet, oraya güzel bir roket. Yok artık, roketi kaçırdık. Evet, son yirmi saniye içinde kötü bir saldırı yemiş bulunmaktayız.
Bunun üzerine bir de bizim atağa çıkmamız gerekiyor. Tabii ki de çıkamadık. Şöyle iyi oyunu diyelim. Maalesef yenilmiş bulunmaktayız. Evet, dakika bir gol bir. Böyle bir yenilgi beklemiyordum. Bu tabii karşımıza olan Şövalye geldi. Onu da eklemek lazım. Bizim kartlarımız da çok yüksek değil. Ki on ikiler çok yüksek değil ama. Evet, hemen beklemeden bir sonraki maça geçelim. Şöyle bol şans dileyelim. Evet, fıçıyla başladık. Evet. on dört level binici birazcık vurdu. Birazcık da nasıl biri birazcık. Evet, o Valkür'e birazcık destek verelim. Adam da bu arada aynısını da elinden çıkardı. Evet, oyun muhtemelen ikinci kuleye gidecek. Yalnız hocam o prens. Evet, Valkür'ü alıyor. O roket yetişir diye umuyorum. Evet. Evet, zaten atmasam mıydım? Şu an bir tık pişman oldum. Valkür'le tanklayalım onu. Evet, o kuleyi vermeyelim. Ben prenses sola eğimli bastım zannediyordum. Öyle yapmamışım. Evet, şöyle bir savunma yapalım. Şöyle Valkür'le onları tanklasaydık güzel olurdu. Olsun, sorun değil. Evet, yavru ejderha gene vurdu. Tekrar vurdu. Şöyle bir tomruk basalım.
Evet, oyun üçüncü kuleye de gidecek. Evet, bizi şimdi bayağı güzel vurduk yani. Adam da gene askerlerini topladı, geliyor. Evet, şuraya bir roket. Hocam sen bir aynalamayı ver be. Evet. Şu an bir miktar sıkıntı yaşamaktayız. Ve yenildik. Bol şans diyelim. Gene bu arada karşımıza on üç level adam gelmiş. Hani hiç şu an daha fark ettim on üç level adam geldiğini. Evet. Hemen bir maça daha gelelim bakalım kaç dakika olmuş. sekiz dakika olmuş. Bu, bu da son maçımız olsun. Evet, bu sefer de karşımıza on bir level geldi. Bol şans diyelim. Şöyle fıçıyla başlayalım. Evet, büyücüye de bir roket yollayalım. Şimdiden o kuleye az çok vuralım. Evet, zannedersem adam iksirini ziyan etti. Yaklaşık bir iksirini. Evet, muhtemelen bu adamı yeneceğiz. O barbarları varmış. Tamam, sorun değil. O prensesimiz güzel çalışacak. Evet, on level, evet, on level roketimiz var. Bakalım roket gerekecek mi? Gerekmeyecek diye umuyorum ve gerekmedi de. Hemen ikinci prenses basalım. Daha doğrusu birinci prenses oldu, demin ki öldü. Peki.
Adam barbarları atacak diye düşünüyorum. Aa evet, adam minyonları en yüksek derecedeydi zannedersem. Böyle bir saldırı yapması normal. Hmm, şöyle bir felaket kulesi dikelim. Bu felaket kulesi onları tutar. Evet, biz ikinci kuleye gidelim. Adamı beklemeyelim. Daha şöyle bir prenses diktik, koyduk. Hocam o kıvılcım vurdu. Evet güzel. Omega şövalyeyi de orada eritmiş bulunduk. Evet, bence biz bu adamı aldık. Adam artık pes etmiştir diye düşünüyorum. Evet, ikinci tacı alalım bari. Evet, son saniyede ikinci tacımızı da aldık. Evet, güzel maçtı. Şöyle bol şans diyelim. Evet, bir ustalık ödülümüz de gelmiş. Fıçı için. O yirmi tane fıçımız daha oldu. Klandakiler de şu fıçı takas sistemini kabul ederlerse fıçıyı on ikiler yapacağım. Eğer ki altın yetiyorsa. Şuradan şöyle rozeti, rozetlerimiz böyle. Dostlar, gençlik. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, videoya yorum yapmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.